Şimdi Kemal Bey bugün bazı telefon numaralarından bahsetti. Bazı telefon, İçişleri Bakanlığı'nın araması, Kırıkkale falan ama orada bir numara var, o biraz sıkıntılı, onu söyleyeyim. Yani şöyle sıkıntılı, o numaranın e, kime ait olduğu belli değil. Umarım onu belirlemişlerdir ve Kemal Kılıçdaroğlu e, bugünkü grup toplantısında o dosyayı e, ortaya koymuştur. Eğer o dediğim numarada biraz sıkıntı varsa bu dosya Kemal Bey'in elinde de patlayabilir. Yani telefon bağlamında patlayabilir. E, çünkü orada net İçişleri Bakanı Beşir Atalay'ın olduğu yönünde bir şey yok. Ama özel kalem aranıyor İçişleri Bakanlığı'nın. Bir de sıkıntılı bir telefon numarası var. Yani sıkıntıdan kastım şu, kime ait olduğu belli olmayan. E, bu süre zarfında C H P ve Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi o numarayı buldular mı? O numaranın Beşir Atalay'a ait olduğunu tespit ettiler mi? Eğer etmedilerse o büyük dosyada Beşir Atalay'ın elinde de patlayabilir de söyleyelim.
Ama şimdi şöyle de bir şey yok mu Mehmet?